Hay hukukçu geldi, hukukçu. Hukukçu var. Haydi hukukçu geldi, hadi.
İşte hukukçu geçiyor. Şimdi söyleyeceğim herife, hemen senden boşanacağım. Boşanacağım ben, göreceksin. Hukukçu! Oo, hukukçu!
Buyur abla.
Bak canım, boşanma davasını kaça açıyorsun?
Yaparız bir şey abla, maksat ayağınız alışsın.
İyi o zaman. Hadi bize bir boşanma davası açıver. Ben evlilik cüzdanımızı sepete koyup sarkıtıyorum.
Tamam abla tamam, merak etme. Ben işlemleri hazırlarım. Sen dediğin gibi sepetine koy, yolla şeyleri.
Bekle canım.
Hukukçu.
Buyur abla.
Nerede kaldın, sabahtan beri seni bekliyordum.
Aleykümselam dayı, sağ olasın.
Bizim de bir icra işimiz vardı. Bizim eve de uğrar mısın? Şengül Sokak otuz iki numara.
Tamam ablacığım, elimde bir işim var, onu halledeyim, ondan sonra size uğrarım.
Tamam, teşekkür ederim.
Davalar alınır, uygun cezalar verilir.
Mahkeme geldi hanım, mahkemeye gel, mahkemeye gel. Hah, işte gezici mahkemede geldi.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz, hayırlı işler.
Eyvallah.
Şu boşanma davasını karara bağlayalım, size de geliriz hanım, sen merak etme.
Ay ne kadar iyi oldu hukukçuların böyle seyyar olması.